Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir adet erkek mülemans. Görüldüğü üzere renk güzel. Yavruların ikisi de erkek çıktı. Erkek fazlalığından vereceğim. Dişiyle takas da olur. Kendi yavrum. Hiç uçurmadım. Şu şekilde sahiplenmek isteyen arkadaşlara yer Manisa gönderim yapılır. Ayrıntılı bilgi için iletişime geçin. Gönderi alıcıya aittir arkadaşlar. Hiç uçurmadım. Diğer kuşuma eşle de takas yaparım. Bu şekilde kendi bileziğim var ayağında. Ayrıntılı bilgi için özelden iletişime geçin arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşmek üzere.